Herkese selam dostlarım. Yeni bir lunc videosuyla daha sizlerleyim. Evet, lunc videolarına tam gaz devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar her videoda söylediğim gibi lütfen sizler de e, depremde yaralanan kardeşlerimize, hayatını kaybeden şehitlerimize dua etmeyi esirgemeyin. Biliyorsunuz ki dua bizim her şeyimiz. E, Rabbimize ulaşabilmek için en kolay yöntem dua. E, bakarsınız dua kapınız o an açık, açıktır ve e, dualarınız kabul olur. E, yine söylüyorum e, dostlar, eğer gerçekten ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa deprem bölgesinde yorumlar kısmında e, numara paylaşın. Elimden geldiğince e, birlik olalım. E, yardıma ihtiyacı olan kardeşlerimize yardım edelim. E, Elbistan ve Hatay bölgesinde arkadaşlarım da var arkadaşlar. Kahramanmaraş ve Hatay bölgesinde arkadaşlarım var. E, gerek vinç desteği gerek gerek e, yardım desteğinde bulunuyorlar. Elimizden geldiğince e, ihtiyacı olan kardeşlerimize e, yardım bölümüne, yani yardımların dağıtıldığı bölümlere, e, alanlara gidemeyen e, kazazede kardeşlerimiz varsa orayı da kendilerine e, gidebilecek bir e, olay yaratabiliriz kendimize. Dediğim gibi gerçekten ihtiyacı olup e, yardıma ulaşamayanlar varsa bildirmenizi istiyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bu arada bizim Telegram kanalımız e, Lunc yatırımcıların birleştiği bir platform arkadaşlar. Lunc Dünyamız yazarak Telegram'da katılabilirsiniz. Buradan ihtiyacı olan kardeşlerimizin de paylaşımları yapılıyor. Elimizden geldiğince birbirimize destekte bulunmaya çalışıyoruz, kazazede kardeşlerimize ulaşmak için. Evet arkadaşlar, e, Lunc'la alakalı şöyle bir durum var. Şimdi e, hacim yerlerde e, hacim yerlerde olmasına karşın bir de kripto para piyasasından çatır çatır para çıkıyor arkadaşlar. E, maalesef şimdi kripto para piyasası e, Kraken e, borsasını biliyorsunuz arkadaşlar. Amerika tabanlı bir borsa. S E C, yani Ripple'la davalık olan bu S E C Piyasa Denetleme Kurulu Kraken'ı da bir soruşturma e, içerisine aldıklarını beyan ettiler. Bunun neticesinde de e, S E C ile Kraken bir anlaşma yaptı. S E C e, Kraken'dan otuz milyon dolar alacak. E, son yani bunun e, otuz milyon doları aldıktan sonra da soruşturmayı tamamlar mı bilemiyorum ama kripto para piyasasına büyük zarar vermiş durumda. Şu anda Lunc'a da büyük zarar vermiş durumda bu olay. E, zaten e, Gala'yı hiç söylemiyorum. Gala yüzde on ikilerin üstünde e, bir düşüş yaşadı. E, son saatlerde bir artışı var ama ben açıkçası kripto para piyasasından para çıkmaya devam ettiği sürece hem Lunc'un hem Gala'nın hem kripto para piyasasının geri yönlü hareket edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Şimdi en son biliyorsunuz ki arkadaşlar e, U S T C'nin Repeg oylaması yapılmıştı. Şimdi o konuya dalmadan önce hemen şunu anlatayım. Arkadaşlar anlattığım kampanyayı, bu anlattığım kampanyayı sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatıyorum.
Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden bir şey çıkmıyor. E, haliyle daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatıyorum. Kardeşlerim, Binance referansıma kayıt olup on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolarlık e, geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance referansıma kayıt oldunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra bakın on dolar kripto ya da nakit yatırır. Bu on dolarla da al satış işlemi gerçekleştirirseniz toplamda yüz dolarlık bir geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın bir değerde ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay. Özellikle öğrenci kardeşlerim ve ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz sevgili dostlarım. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını da kaçırmayın. Bu arada arkadaşlar çok önemli bir şey söyleyeyim sizlere. Ee, Binance, Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman, Diyarbakır o bölgelerde, yani deprem bölgesinde o on ilde olan kardeşlerimizin eğer daha önceden adres teyidi yapılmışsa hepinizin hesabına yüz dolarlık B N B yatırıyor. Haberiniz olsun. Yine söylüyorum, deprem bölgesinde olan kardeşlerimin, e, altı Şubat'tan önce adres kayıtları sistemde kayıtlıysa Binance hesabınıza yüz dolarlık B N B yatıracak. Haberiniz olsun. Bu da depremzede kardeşlerimiz için, e, bir, e, çare olmaz ama en azından, e, yüz dolarda iki bin liraya yakın bir değerde ödeme kuponu, e, hesabınıza tanımlanacak. Yani yüz dolar, e, depremzede kardeşlerimiz için ilaç gelebilir. Parayı çekebilirsiniz istediğiniz gibi. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi yüz dolarlık B N B hesabınıza geldiğinde bunu nakite çekilip banka hesabınıza çekebilirsiniz sevgili kardeşlerim. Bilginiz olsun. E, bu kampanya içinde daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansıma kayıt olarak on dolarlık al satış işleminizde yine yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz dostlarım. Binance referans linkini bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir talep oluştu diye. Son dört haftada bin sekiz yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Toplamda da on binden fazla dostum bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum, benim bundan bir çıkarım yok arkadaşlar. İhtiyacınız olan kardeşlerim için anlattım. İhtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Lunc bu hacimle trendlerde, çünkü kripto para piyasasında satış baskısı var. Ee, sabah saatlerinde yetmiş beş milyar dolar, yetmiş beş milyar dolar olan hacim şu anda altmış dokuz milyar dolarlara gerilemiş vaziyette. Kripto para piyasası da bir trilyon on beş milyar dolar dolaylarında şu anda, e, dolaşıyor. Burada bizim için, e, kripto para piyasasına, e, önemli derecede para girmesi lazım arkadaşlar. Şimdi küresel ekonomide şuna bakarsanız, e, bir asgari ücretin, yani Türkiye'deki bir asgari ücretin üç bin lira olduğu dönemde kripto para piyasasındaki, e, başı çeken Bitcoin'in arkadaşlar kırk bin dolar elli bin dolar seviyelerinde işlem gördüğünü biliyorduk. Şimdi asgari ücret nere-, neredeyse üç katı artmasına rağmen kripto para piyasasının otomatik olarak dolaylı olarak Bitcoin'in yüz yirmi bin dolar olması gereken seviyelerde şu anda, e, Bitcoin yirmi bir bin sekiz yüz dolaylarında dolaşıyor gördüğünüz gibi. Yani burada Tabii ki e, kripto para piyasasına güven gitmiş durumda. Bu güveni de sarsanların başında e, maalesef F T X borsası e, gerçekleştirdi. Büyük zararlar verdi kripto para borsasına. E, onun öncesinde e, Rusya Amerika Sava-, e, Rusya Ukrayna savaşı çıkmıştı ve onun öncesinde de Elon Musk'ın bize büyük bir darbesi olmuştu. Tesla ödemelerinden Bitcoin'i kaldırarak Bitcoin'in kırk bin dolarlı seviyelerine, sonra işte F T X olayı, ardından Çin'in e, kripto para piyasasını yasaklama olayları falan filan derken en sonda Lunc'un çöküşüyle arkadaşlar maalesef kripto para piyasasında on beş bin dolar seviyelerinde görmüştük. Tabii ki bundan sonra arkadaşlar ileriye doğru bir ivme kazanacağını ben inanıyorum. Yine söylüyorum bakın, videoda yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme vermiyorum. Ama daha önceden biz bunları yaşadık. Daha önce uzun süredir bu piyasayı takip eden varsa daha önceden Lunc'un da e, ve kripto para borsalarının dibi gördüğünü e, biliriz. Yani Lunc değildi o zaman, Luna'ydı. Şimdi arkadaşlar U S T C'nin bir dolar repeg oylaması yapıldı biliyorsunuz. E, U S T C'yi bir dolar sabitleme e, oylamasıydı. Evet oyuyla geçti. Şimdi ne oldu? Biz de anlayabilmiş değiliz. Ben yine söyledim, bu adamlar bir güven oyu oylaması yapıyor gibi aslında. Yani sonuçta U S T C'yi bir dolar oylama olayı saçmaydı bana göre. Neden derseniz bir dolar yapabilecek kapasite varsa zaten yaparlardı. E, burada e, bu repeg oylaması tamamen dediğim gibi aldatmaca gibi durdu. E, neden bir dolar oylaması yaptılar onu da ben anlayabilmiş değilim açıkçası. Lunc'un artmadığı yerde U S T C'yi kimse bir dolar yapamaz. Bu garanti arkadaşlar. Ve U S T C'nin bir dolar olabileceği yerde de kripto para piyasası en az buranın iki katı iki trilyon dolar olması lazım. Kimseye hayal satmayalım. Kimse de hayallere kapılmasın arkadaşlar. Doğru bilgileri doğru şekilde bu kanalda eliniz, elimizden geldiğince sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Sevgili dostlarım, hala kanalıma abone olmayan varsa lütfen abonenizi gerçekleştirirseniz sevinirim. Bakın ekran sağ alt köşesinde abone ol butonu var. Bir saniyenizi almaz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz. Cebinizden herhangi bir şey çıkmıyor. Ee, bizden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videoları bir beğenip kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz dostlar. Hoşçakalın.